Merhaba arkadaşlar. Excel setimize bu video ile başlıyoruz. Sırasıyla üç bölümde Excel'i anlatacağım. İlk bölümde Excel ile ilgili temel karşılaşılan sorunlara değineceğiz. İkinci bölümde formül yazmayı öğreneceğiz. Üçüncü bölümümüzde ise artık ileri, ileri Excel'e girerek makrolarla uğraşacağız ve Visual Basic formatında nasıl makro yazacağımızı anlatacağız. İlk olarak daha kısmen kolay olan işlemlerle ve sık Excel'de problem yaratan e, uygulamalara değineceğiz. Bunlardan birisi tablo biçimine dönüştürme ve tabloyu istediğimiz şekilde e, biçimlendirme. İnternet üzerinden ben bir tablo verisi aldım. Bunu da kendi formatıma göre yapıştırdım. E, artık bunu tabloya çevirmeye görebiliriz. İlk olarak e, yazdırma menüsüne geldiğimizde bu tablonun nasıl göründüğüne bir bakalım. Dosyadan yazdıra tıkladığım zaman gördüğünüz gibi e, ön izlemede herhangi bir aradaki e, çizgiler görünmüyor. Bunu hemen giriş menüsüne geri ekranımıza dönüyoruz. Burada artık bunu bir tablo formatına çevirmemiz gerekiyor. Verilerimin hepsini seçiyorum. Tüm tabloyu seçtikten sonra e, tablodaki çizgileri ekleyeceğim bölüm olan yazı tipi sekmesinin içindeki kenarlık bölümüne geliyorum. Kenarlıktan e, tüm kenarlıkları tıkladığım zaman istediğim gibi tamamının çizgilerle oluşan bir tablo biçimine dönüştürmüş oldum. İsterseniz bunu siz kendi formatınızda e, düzgün bir şekilde de ayarlayabilirsiniz. Yani tamamı çizgili olmak zorunda değil. Sadece alt bölümünün de çizgi atabilirsiniz. E, kullanmak istediğiniz şablon neyse e, o, o şablonu buradan e, seçebilirsiniz. Kenarlık yok diyelim. Boşa alalım. Başka bir biçim seçelim. Örneğin sadece alt kenarlıkları ekleyelim. Gördüğünüz gibi seçmiş olduğum bölümün sadece en alt kısmına kenarlığı ekledi. Diğer bölümlere dokunmadı. Ee, biçiminize uygun olan e, kısmı seç seçerseniz istediğinizi tam olarak elde edebilirsiniz. E, farklı bir uygulama yapalım. Mesela tüm kenarlığımız normal bir şekilde olsun. Altına bir e, ortalama kenarlığı ekleyelim. Yeni bir bölüm açılıyor ortalama diye. Bunu ise normaldeki bu e, diğerlerinden farklı bir biçimde yapacağız. Hemen yapalım. Sadece ortalama olan sekmeyi hepsini seçiyorum. Bunun üstüne bir kenarlık ekleyeceğim. Ama eklerken e, farklı bir kenarlık stili kullanmak istiyorum ben. Tüm kenarlıkların içine tıklıyorum. Burada kenarlığımın hangi yönünün olması gerektiğini seçiyorum. Gördüğünüz gibi sadece üst yönünü seçtim. Biraz kalın olsun istiyorum ki birbirinden ayırt etsin bunu. Hemen tamama tıkladığımızda görseli görelim diyeceğim. Yanlış bir işlem yaptık. Hemen geri alalım.
Boşu tıklıyorum. Tekrar ortalamayı seçtim. Çizgi stilini kalın olarak uyguluyorum ve e, kalın çizgiyi çekeceğim yeri burada belirliyorum. Tek çizgi çekeceğim ben. Gördüğünüz gibi çektim. E S C'ye basarak kalem işaretini kaldırıyorum. Hemen ortalamalarını da alalım. Burada bir e, kod yazdım ben ama e, şu anda bu formül yazma işini anlatmayacağım. Sadece örneğimizde kullanacağımız için bunu uyguladım. Şu anda işlemi tamamladım. Yazdır menüsünden nasıl göründüğüne bakalım. Gördüğünüz gibi e, normal tablo biçimi aynı şekilde tüm kenarlıkları olacak şekilde ayarladım. Sadece ortalamayı birbirinden ayırt etmek için farklı bir çizgiyle, daha kalın bir çizgiyle çekerek boş bıraktım. Yani sizin tam olarak nasıl istediğinizi, e, isteğinize uygun bir şekilde tabloyu çizmek için buradaki sağ, sol veya sadece iç kenarlıklar, alt tarafı çift çizgili veya farklı çizgi renklerinde olabilir. Örneğin mesela kırmızı seçelim çizgi rengimizi. E, tüm çerçeveyi kırmızı yapalım. Yani size kalmış, e, isteğinize uygun olan tablo biçimlendirmesini bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Tablolama e, ilk olarak anlatacağımız bu. İkinci bir hususa daha değineceğim. Bu da biçimlendirme ile alakalı. Örneğin e, buradaki tablodaki veriler çok kısa veriler olduğu için bir sıkıntı göstermedi ama bunlar çok daha uzun e, olan veriler olabilir. Onu da e, kısa bir şekilde, hızlı bir şekilde e, tablo biçimine nasıl uyduracağınızı da anlatayım. Örneğin burada farklı bir verimiz olsun ve bu veri de e, uzun bir cümleden oluşsun. Yani şu anda aklıma bir şey gelmediği için ben rastgele bir şey yazacağım. Örneğin bu şekilde bir verim olsun. Gördüğünüz gibi bu kutudaki veri sığmıyor ve yan tarafa doğru açıp açarak e, genişleyip gidiyor. Bunu biçimlendirmek için ilk önce buradaki herhangi bir sütunu alıyorum. Kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra aynı biçimde e, oluşturmak istediğim sütunun tamamını aynı hizada, gördüğünüz gibi başlangıç satırı ve bitiş satırlarını aynı satırlar seçiyorum. Daha sonra sağ tık yapıp yapıştırma seçeneklerine geliyorum. Buradaki yapıştırma seçeneklerinden özel yapıştıra tıkladığım zaman e, hedef biçimlendirme stilini ve e, kaynak biçimlendirme stili var. Bizim için burada önemli olan sadece e, biçimlendirme olduğu için gördüğünüz gibi biçimlendirme seçeneğini seçiyorum ve yapıştıra tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bu yan taraftan kopyalamama rağmen herhangi bir veriyi almadı. Sadece biçimleri buraya alarak aktardı. Gelelim ikinci işlemimize. Örneğin bazen yapıştırdığınızda bu e, Bu şekilde düzgün bir şekilde çıkmıyor da. Bunun gibi birbirine girmiş veya üstteki satırlar görünmeyen bir biçime, biçimde de tablonuz oluşabiliyor. Bunu ayarlamak için de tek, e, çok hızlı bir şekilde ayarlamak için de sayfanın tamamını seçmiş olduğumuz sol üstteki sekmeye tıklıyorum. Gördüğünüz gibi sayfanın tamamını seçtim. İkinci yapacağım işlem buradaki sütun aralıklarındaki araya geldiğiniz gibi gördüğünüz gibi iki yana açılan bir ok var. Buna tıkladığım zaman hizalama işlemini otomatikman kendisi yapacak. Çift tıklıyorum. Gördüğünüz gibi e, buradaki ifadelerin en uzun, yani buradaki sütundaki en uzun ifade olan aylık tüfe yüzdesi olan ifadesine göre bu sütunun genişliğini otomatik ayarladı. Aynı şekilde F sütununda da X X A A yazılmış olduğumuz ifadenin genişliği en yüksek genişlik olduğu için bu genişliğe göre ayarladı. Peki ikinci bir şey daha anlatalım. Buradaki gibi ben e, diğerleri gördüğünüz gibi çok normal e, bir şekilde hizaladı ama F sütununu çok uzun bir şekilde hizaladı. Gördüğünüz gibi o F sütunun hizasını da normal diğerleriyle aynı boyuta getirdiğim zaman hala taşma oluyor. Yani şu anda gözüküyor ama buraya herhangi bir ifade geldiği zaman e, gördüğünüz gibi buradaki ifadenin tamamı görünmeyecek. Bunun da kolay bir çözümü var. O hücreyi seçiyoruz. Bu işlemi yapmak istediğimiz birden fazla da olabilir. Hücre biçimlendire tıklıyorum. Hizalama sekmesinden metni kaydıra tıklıyorum. Metni kaydıra tıkladığım zaman artık benim belirlemiş olduğum genişliğe göre buradaki içerideki ifade kendisini otomatikman sığdıracaktır. Ee, isterseniz bunu son bir şey daha anlatıp dersi sonlandıralım. Gördüğünüz gibi bu ifade ortadan başlayarak aşağı doğru kendisini hizaladı. Peki bunu tamamen tüm hücrede ortalamak e, istersek nasıl yapacağız? Yine sağ tıktan hücreleri biçimlendire geliyoruz. Buradaki yatay ve dikey ortalamalara bakıyoruz. Dikey olarak ortalaması ortadan olsun. Yatay olarak da ortadan olsun. Tamam'a tıklıyorum. Dikey ve yatay olarak kendisinin ortalamasını kendisi e, hesaplayarak en uygun genişliğe getirdi. Bunu daha farklı yapmak isterseniz şöyle de yapabiliriz. Farklı bir seçenekten soldan girintiden de ortalayabilirsiniz. O zaman sola yaslıyor. Ee, yani birin ifadede hemen orayı tekrar açayım ben. Yatay ortalama dediği bir hücresinde, bir satırındaki hizalamayı gösteriyor. Dikey ortalama dediği ise F sütunundaki hizalamayı gösteriyor. Yani buradaki F sütunundaki hizalamayı üst yaparsanız üstten hizalayarak gelecektir. Şu anda bir farklılık olmadı ama bu hücreyi biraz açarsak dediğimi anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi üst taraftan hizalayarak geldi. Aynı şekilde bunu alta hizalarsak bu sefer ifade alta gelerek hizalayacak. Yine aynı işlemi yapabilirsiniz. Daha sonra buradaki e, ayarlamaları yaptıktan sonra yine tüm sayfayı seçiyorsunuz. Bu sefer biraz önce sütunda hizalama yaptığımız işlemi satırda yapıyoruz aynısını. Çift tıklıyorum. Satırları sığacağı şekilde otomatikman kendi e, en uygun ölçüye göre hizalıyor.
Gördüğünüz gibi tablolama ve tabloyu biçimlendirme bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Farklı sorunlarla yaşarsanız bana iletirseniz onunla ilgili tam olarak ayarlama nasıl yapacağınızı gösterebilirim. En çok yaşanan ve bana soru gelen kısımlardan birisi buydu. Bunun, bu konuyla başlamak istedim o yüzden. İzlediğiniz için teşekkürler.